Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Yavrum pusette kısırlaştırmaya gidiyoruz. İçimde çok ağır bir sıkıntı var. Ne olur dua edin. Korka korka gidiyorum yani. Bir şey olursa diye çok anlatılmaz bir şey. Bol bol sizden Ayetel Kürsi, Elham, Felak, Nas okuyun yavrularım için. Pusetin kapısını açar açmaz meraktan girdi içine. Yavrum. Kızım. Hiç daha mev dediğini duymadıydım bak. İlk defa mı? Hii, anneciğim. Annem. Annem. Bu veterinerlerden de hastalık bulaşıyor diye korkuyorum. Başka kedi getiriyorlar ya, doğru silmiyorlar masaları, aynı malzeme mi? Her şeyden korkuyorum yani artık ben. İyice tembihleyeceğim. Bol bol dua edin arkadaşlar. İşte kapatıyorum. Bir de oraya gidince açacağım.
Sakin ol. Sakin ol.
Çok heyecanlı. O da bende.
Bir şey yok aşkım. Evde böyle ağız açık solumalar yapmıyor değil mi?
Yok yok yok. Bu araba aman şu pusete binelim.
Tamam. Tamam çocuğum. Bir şey yok.
Senin çıtır olsaydı koluna tırmanırdı senin kanki.
Dur aşkım gitme. İşte ben çok seviyorum aşkım. Tatlı çocuk. Şöyle alayım.
Kızgınlığa girmedi ama erkek kedimiz sarı olan kızgınlıkta bir tanesi yeşilimiz kayboldu camdan çıkınca. Anne kedi bahçeden kovaladı bir şekilde. Neyse. Her an girme modunda boyu moyu uzadı sıpanın. <laughs>
Tamam. Küçüklükte atlattığı hastalıktan dolayı akciğerler biraz hassas. Bunu zaten gaz anestezisiyle yapacağız. Daha rahat atlatalım diye.
Ne yapacağız? Gaz anestezisi.
Gaz. Çok enfeksiyon var ya çünkü. Riske atmayacağız tabii ki. Bakalım kolay da atlatacağız.
Hocam bu iyileşince nasip olursa şey de yapalım olur mu?
Ne?
Karma.
Kulağını çıtlatacak mıyız bunu?
Şeyiniz genelde siz çıtlatmıyorsunuz ama olur ki bana bir şey olur, kaybolur.
İstersen
Üç kedimi çıtlatmadınız ama çok mu büyük atıyorsunuz şeyi?
dur aşkım. Yok, küçücük.
Tamam yapalım.
Kızım oraya zıplayamazsın.
Olur ki kaybolur, bir şey olur, bana bir şey olur, bu dışarı gitmek zorunda kalır.
Tamam tamam, sakin ol.
Tekrar tekrar ameliyat olmasın, belli olsun.
2,5 kilo.
Ay, bakalım.
Geç geç geç.
Hala ciğerinde sorun mu var?
Aha, ama o yani artık kronik tahribat bıraktı. O küçüklüğünde geçirdiği hastalık.
Ha, kötü bir şey yok yani. Şey durumu iyi de
Kalacak onda. Tozlu dumanlı aralıklı hapşırıklar yaşar. Mevsim geçişlerinde biraz bağışıklığı düşer.
başka bir şey yok.
Yok, olmaz, bir sıkıntı olmaz.
Tamamdır.
Zaten hani gazlı yapacağımız için daha rahat atlatacağız. 2,5 kilo kulağı çıtlatacağız. Başka bir şey yok.
Hocam şeyi de soracağım sana. Burada herkes abonelerim de duysun.
Hı hı.
Çıtırın bacağıyla şeyine bu
Hı hı. Kısırlaştırması.
Fiyat.
Ona bir bakmam lazım. Ben bakacaktım, aklımdan çıktı.
Ona bir bak, bir şey yap.
Bir güncel fiyatına bakayım. Sonra onun üzerinden indirim yapalım.
Senin ağzından duysunlar hani yorumu.
Hı hı. İndirimini yapalım.
Arkadaşlar ben fiyatı ödedim. Çok bugün paniğim. Defalarca söyledim hani bir şey bulaşmasın, bir şey yapmasın diye. Çünkü çok hastalıklı kedi getiriyorlar. Demin gene getirdiler. Kedi baygın halde. Yaşaması zor dediler. Bir sürü enfeksiyonu varmış. İnşallah bir şey olmaz bugün de. Kötü bir şey yaşamayız. Bol dua istiyorum. Bir de 10-15 gün içinde karmaşı yaptıracağım. Bıcırığı olsun yaptırayım. Onun ciğerlerindeki sorun devam ediyormuş arkadaşlar. En ufak bir tozla bir şey de hapşuracakmış. Ufaklıkta çok çektiği için ciğerlerinde kronik sorun kalmış. Zaten hapşırıyor, ev çok tozlu ya. O öyle kalacakmış. Bağışıklığı düşecekmiş bazen. Kulağına çentik atacak. Ne olur ne olmaz bana bir şey olur sokağa gitmek zorunda kalır. Ölürüm kalırım ne olur ne olmaz. Diğer üçünde yoktu çentik. Böyle. Akşam nasip olsa gidip alacağım. Şu yerini yapmaya çalışacağım. Dua edin bol bol. 15 günün içinde ona şey de yaptıracağım. Karma. Tekrardan söyleyeyim. Şimdi şeye günü aldım. Sarıya günü alacağım. 5-10 gün sonra bakacak testisleri büyümüşse. Sarı şeyde, kızgınlıkta. Ondan sonra da nasip olursa çıtırın şeyini bakacağım ne kadar olmuş diye. İndirimini de yaptı sağ olsun.
6000 liraymış kısırlaştırma. Ben öyle duymuştum zaten. Birisine öyle söylemişlerdi. Sokak kedisi olduğu için 3500 düşürdüler.
Yavuz Selim.
Benim kedilerimi de 5000 iken 4000'e yapmışlardı. Kendi kedilerimi. Böyle Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.